Tatlıyla çay getiriyorum.
Getir Füsun teyzem, getir götürelim. Nasıl?
Çok güzel.
Füsun teyze için.
Ha.
Hı hı. İyi düşünmüş müyüm?
Hı hı.
Sana bu sana. Füsun teyze için değil.
Gerçekten mi?
Evet. Uzat bakayım kolunu. Bizzat takmayı çok isterdim ama yardımına. Heh. Evet.
Fotoğraf makinesi var. Melek de.
Gazeteci kız. Bundan sonra beni hep yanında taşırsın. Melek de benim senin koruyucu meleğim olduğunu gösteriyor. Ve hep öyle kalacağım.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ay.
İşte.
Aa.
İlk defa yaptım bunu. Bakalım beğenecek misiniz?
Beğenmez miyiz Füsun teyzem?
Eline sağlık.
Mert, sende bir şey var bugün. İyisin. Bayağı iyisin.
Öyle mi diyorsun?
Böyle bir kıpır kıpır bir şey var. Sanki seni heyecanlandıran bir haber almış gibisin.
Sana anlatmayacağım da kime anlatacağım be Füsun teyzem? Evet, bir haber aldım. Hani sana çocukluğumla ilgili bir adamdan bahsetmiştim ya.
Evet.
O adamı buldum.
Sahi mi? Peki aileni sordun mu?
Evet. Bir ailem varmış.
Ah, sonunda.
Peki sen biliyor muydun bunu?
Ben de yeni öğrendim.
E anlat o zaman, anlat. Kimlermiş?
Bir annem, bir babam varmış Füsun teyze. Hatta bir abim bile varmış.
Ah Mert, senin için çok sevindim. Peki neredelermiş?
Onu daha bulamadım Füsun teyze. Adamın izini kaybettim.
Ya, olsun be Mert. Bir kere buldun ya. Sen bırakmazsın peşini, bulursun.
Aynen öyle, bırakmayacağım. Elbette bulacağım.
Biliyor musun? Umut'un gömleğinden bir şey çıkmadı demiştin ya. O zaman üzüldüm sandın değil mi? Üzülmedim. Ben onu bulamazsam Umut beni bulacak.
Nasıl yani?
Mert nasıl ailesini arıyor? Umut da beni arıyordur. Annesini arıyordur. Abisini arıyordur. Sarp'ı arıyordur.
Arıyordur tabii be. Aramaz mı? Senin gibi melek aranmaz mı?
Değil mi?
Hı?
Evlat. Evlat, niye telefonlarımı açmıyorsun?
Ne işin var senin burada?
Sana her şeyi anlatmaya geldim.
Ne anlatacakmışsın?
Duymak istemiyor muydun Coşkun'la meselemiz?
Demek aranızda bir mesele var.
Var var, anlatacağım. Ama bak canın çok sıkılacak.
O niye?
Çünkü duyacakların hoşuna gitmeyecek. Keşke Celal Baba hiç söylemeseydi diyeceksin.
O kadar diyorsun.
Öyle. İstiyor musun anlatmamı? Geri dönüşü yok bunun.
İstemem mi? Can atıyorum. Başla.
Öyleyse ama önce senin şu kahvelerinden yap bakalım. İhtiyacım olacak.
Hay hay. Yapalım bakalım.
Seninle Meleği bulmam tesadüf değildi.
Bak sen.
Talip ortaya çıktığında senden bir çocuk aldım diyerek şantaj yapmıştı ya bana. O zaman sana yalan söyledim. İşin aslı başka. Şantajı yaptığı çocuk sen değildin. Melek'ti.
<laughs> Melek mi? Meselenin melekle ne alakası var?
Var var. Meselenin tamamı Melek'le ilgili. Melek benim öz kızım Mert.
Ne? Melek senin <laughs> öz kızın. Nasıl ya?
Gel. Gel otur, anlatacağım. İşte bu yüzden Coşkun'la Talip meselesinde sana yalan söylemek durumunda kaldım. Aslında yalan da değildi. Gerçeği bilmeni istemedim. Daha doğrusu söyleyemedim lan. Anlatamadım ya.
Baba benim. Of bir dur dur dur. Kafam 10 milyon oldu 10. Melek bilmiyor değil mi?
Coşkun'la Talip'in etrafımızda gezmelerinin nedeni de bu. Meleğin bilmemesi, koz olarak kullanıyorlar.
Peki anlat. Nasıl oldu bu? Melek nasıl senin kızın?
Şimdi bunun annesi olacak kadın bir başka herifle kaçtı. Namusumu, şerefimi ayaklar altına aldı. Ben Meleği onların kızı sanıyordum. Ama sonradan benim öz kızım olduğunu öğrendim.
Meleğin annesini, babası sandığı adamı sen öldürttün o zaman. Doğru mudur?
Kıza dokunamamıştım ama kıyamamıştım. Ama o ikisini delik deşik ettirdim.
Siktir, siktir. Sonra?
Sonra bütün adamlarımı seferber ettim. Meleği aradım, Coşkun'da buldum. Orasını sen de biliyorsun. Meleği alırken seni de aldım işte.
Melek bunları duysa yıkılır be. Ya bakmaz yüzüne bir daha.
İşte ben bu yüzden bu sırrı yıllardır sizden sakladım ya. Evlat, onu gördüğümde sen benim kızımsın. Kızımsın demek istiyorum. Öpmek, koklamak istiyorum ama yapamıyorum. İşte anla benim halim. Kızıma kızım diyemiyorum. Bu da benim cezam işte. Bu anlattıklarımı bilmeyecek. Değil mi? Evlat, kime söylüyorum ben?
Soruma cevap alamadım.
Bir dakika, bir dakika. Coşkun nereden biliyor bütün bunları?
Meleğin öz kızım olduğunu.
Evet, evet. Nasıl biliyor bütün bunları?
Şimdi ben kızımın bulmanın sevinciyle buna para verdim. Çakalın gözü açılmış, ben farkında değilim. Bu hikayenin peşine düşmüş, sonra anlamış gerçeği. Yıllardır benden para sızdırdı işte. Yani para mühim değil. Bir gün bu sırrı kızım öğrenir diye çok endişelendim ben.
Ne yaptın peki?
O köpeği öldürttüm. O gün bugün ölü zannediyordum.
Ha. İntikam dediği buymuş demek.
Evlat, sırrımı tutacaksın değil mi?
Elbette. Melek bunu bilmeyecek. Merak etme. Kahrolur baba.
Kahrolur tabii.
Bir dakika, bir dakika. Madem öyle ben de sana bir sır vereyim.
Söyle.
Bu Coşkun piçi var ya. Bana dedi ki senin bir ailen var. Bir annem, bir babam, bir abim varmış.
Sen neler diyorsun Mert? <laughs> Ne güzel haber bu. Ah. Peki kimmiş ailen? Bir şey söyledi mi?
Yok, o aynı işte koz olarak kullanıyor.
Demek bir ailem var ha. <laughs> Keyfim yerine geldi. <laughs> Eğer doğruysa, yaşıyorlarsa Coşkun'u sağ ele geçireceğiz. Aileni sorup öğreneceğiz.
Aynen öyle olacak.
Tabii tabii. Sağ ele geçmeli. Sormalı, öğrenmeliyiz.
Demek anne, baban, abin. Vay be. Vay. <laughs>
Yalnız sen Coşkun öldü bil. Ürkmesin, korkmasın. Ben tek başıma halledeceğim.
Aynen öyle. Sen hiç merak etme. Sen benim göz bebeğimsin. Bak ne kadar kıymetlisin. Sana sırrımı anlattım. Kimselerin bilmediği, bilenler yaşamıyor, yaşamayacaktı. Ama sen başkasın. Bunu artık o kalın kafana sok lan. <laughs> Mert. Sırlar açığa çıkıyor. Ve bu beni çok huzursuz ediyor.
Selim, ne yaptın, bulabildin mi bir şeyler?
Komiserim sen istersin de ben bulmam mı ya? Verdiğin numaranın yoğun olduğu bölge var. Şimdi sana konumunu atacağım.
Adam, eyvallah. Birikti oğlum sana olan gönül borçlarım. Ama halledeceğiz, merak etme. Tamam. Geliyorum sana Coşkun. Çok yaklaştım, çok.
Tak tak taka tak. Geldim lan. Nasıl bir ev lan burası? Alıyorum kokunu Coşkun. Doğru adres. İlla ki geleceksin sen buraya. Söyle Sema.
Müdürüm seni görmek istiyor. Onunla konuşacağım özel bir mesele var dedi.
Tamam da şimdi gelemeyeceğim. İdare et bir şekilde. Yani işte ulaşamadım falan de.
Ya komiserim mesele başka ama. Yusuf müdür istifa etti bugün.
Ne? Ne istifası ya? Ciddi misin sen?
Evet, bunun şakası mı olur ya?
Ne gerekçeyle?
Söylemedi.
Tamam Sema, ben ilk fırsatta gelmeye çalışacağım. Sen söylersin ya da olmadı ben arar söylerim, tamam mı?
Tamam komiserim.
Allah Allah. Niye istifa etti ki şimdi Yusuf müdür?
Özel bir şey konuşacakmış. Ne konuşacak acaba? Nerede kaldın lan? Gel artık gel. Nerede kaldın lan? Gel artık gel.
Tak tak taka tak. Geldim lan. Eninde sonunda geleceksin. Evine eninde sonunda geleceksin.
Kim arıyor acaba Mert? Merak mı ettin?
Aa Coşkun.
Mert, evimi sana devrediyorum oğlum.
Seni köpek.
Nasıl, beğendin mi evimi ha? Rahat rahat otur içinde. Vallahi kendi evinmiş gibi ya. Çekinme, sen benim evladım sayılırsın.
Ensendeyim Coşkun. Bugün kaçsan yarın yakalayacağım. Paçandan tuttum bir kere moruk. Anladın mı? Eninde sonunda yakalayacağım seni.
Ya he he, he. Dayak arsızı he. Söyleyeyim ulan aileni.
Gerçekten söyler misin aileme?
He, niye söylemeyeyim ki?
Söyler misin gerçekten?
Söyleyeceğim.
Peki bir saniye bekle.
Beklerim. Sen hazır olunca ses ver.
Tamam hazırım. Söyle. Dinliyorum. Ben sana söyleteceğim aileme, merak etme sen.
Ulan kerata, çabuk kapıyorsun numaralarımı ha. Şimdi çekil sakin bir köşeye, sular duruluncaya kadar bekle biraz Coşkun.